Biliyorsunuz ki parlamentoda çok sık dile getirilen bölgemizin ekonomik sıkıntılardan ziyade tabiata verilen tahribatın da çok yüksek olduğu Saroz'da, efendim Ergene'de ve son olarak da Marmara Denizi'ndeki sıkıntıları gidermek için gayret sarf ettiğimizi ittifak ortağı olarak arkadaşlarımızın konuşmalarında bizim gayretlerimizle daha iyi bir noktaya getirmek için gayret sarf ediyoruz. Bu gayretlerimiz yeterli oluyor mu? Kısmen belki basında yer almasıyla, ama bu gayretlerimizin nihayetlendirilmesi için ilk yapılacak seçimde mevcut iktidara bir an önce göndermekten geçiyordur. Çünkü biliyorsunuz bizim bölgemizin bir de çok özelliği vardır. Süpürge otundan süpürge yaparız ve iyi süpürürüz. Biz süpürmek niyetindeyiz. Yani ilk yapılan seçimde mevcut iktidarı süpürüp bir an önce ülkenin ekonomik sıkıntılarını ve az önce Sayın Başkanımın ifade ettiği sıkıntılarını ortadan kaldırmak için gayret sarf etmemiz lazım gelecektir. Bu duygu ve düşüncelerle bütün, tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün mensuplarının bayramlarını en içten dileklerimle kutluyor, saygılar sunuyorum.